Merhabalar RadyoKalender dinleyicileri. Erzurum Çarşı Pazar programımıza hoş geldiniz. Ben Volkan Yapan, Erzurum Yapıyor Sen il temsilcisiyim. Bugün gerçekleştireceğimiz 3. programda her zamanki gibi bilim, kültür ve sanat üzerine yapacağımız söyleşilerde farklı bir alanda, farklı bir yerle bir araya geleceğiz. İzmir'e uzanacağız. Bugünkü konuğumuz enerji sistemleri mühendisi Utku Dağıstan. Utku'yla beraber elimizden geldiğince alternatif enerji kaynakları, sürdürülebilirlik üzerinden ele almaya çalışacağız. Daha öncesinden bildiğiniz gibi Erzurum'da satranç ve mimari konuları değerlendirmiştik ve ele almaya çalışmıştık. Bugün bu konunun da önemli olduğunu düşünüyoruz. Utku'yla beraber bir araya gelmemizin sebeplerinden birisi de Erzurum'un Köprüköy ilçesinde yapmaya çalıştığımız bir projemiz vardı. Permakültür üzerine, sürdürülebilir tarım çalışmaları üzerine anlamlı bir çalışmaydı. Belli bir noktaya geldi. Fakat dönemin imkanlarıyla ilgili olarak pek gelişemedi. Erzurum'daki Köprüköy'de uygulamaya çalıştığımız permakültür projesinden biraz bahsedeceğiz. Ama ekseriyette ülkemizin en önemli sorunlarından biri olan enerji kaynaklarıyla ilgili de geniş çerçevede sohbet etmeye çalışacağız. Bildiğiniz üzere biz Erzurum'dan bahsederken aynı zamanda bunu ülkemizde ne kadar paydaş bir şekilde kurgulayabilirsek anlamlı olduğunu düşünüyoruz programımızda. Şimdi Utku'yu tanımaya çalışalım. Evet Utku, kendinden biraz bahsedersen seviniriz.
Tabii seve seve merhabalar. Öncelikle davet için çok teşekkür ederim. Bu vesileyle de İzmir ve Erzurum'u ülkenin iki yakasını bir araya getirmiş olduk programda. O yüzden ayrı bir keyif veriyor. Ben şahsen enerji sistemleri mühendisliği eğitimini aldıktan sonra işletme yüksek lisansı ile beraber bütün kariyerimi yenilenebilir enerji kaynakları, özellikle de güneş enerjisi üzerine kurdum. Belirli bir özel sektör tecrübesi edindikten sonra da kendimi adlandırdığım yeşil girişimci olarak yenilenebilir enerjinin farklı kanallarında güneş enerjisi, yeşil hidrojen, keza aynı şekilde burada yeşil finansman özelinde girişimci olarak kendi şirketimle şu anda sektöre, özel sektöre ve kamuya hizmetler vermekteyim.
Çok güzel. Yani bu özellikle genç birisi olarak proje odaklı olman, fikir odaklı olman, ben seni tanıyan birisi olarak gerçekten hayata dair, yaşama dair umut veriyor. Ben açıkçası hem kendi aklımda olan soruları hem de biraz da ülkemizde biraz da bu konuda ön açıcı olabilecek belli tabansal şeylere dokunarak ilerletmeyi düşünüyorum. Şimdi biliyorsun enerji şu anda çok pahalı. Yani ülkemizde çok pahalı, yani sanayici açısından düşündüğünde de çok pahalı. Ama bizler evimizde kullanan insanlar olarak da bize pahalı bir ve maliyetli bir olgu olarak karşımıza çıkıyor. Bizim sosyolojik olarak ülkemizde geçmişte biliyorsun gecekondular vardı. Bir dönemin gerek siyasal, gerek mekansal, gerekse kültürel olarak yaşamlarına dokunan bir gecekondu olgusunda bir İngiliz şehir bilimcisinin çok dikkatimi çeken sözü vardı.
Hı hı.
Aslında diyordu, gecekondu bir sorun değildir. Dünyanın birçok ülkesinin arayıp da bulamadığı bir emek gücü. Yani kendi evini yapan, kendi işte barınacağı yeri yapan birilerinin olması bir ülke için aslında bu yükü alan bir tarifte bulunuyordu. Bunu enerji için düşündüğümüzde bizler kendi evimizde, kendi imkanlarımızla elektriğimizi üretebilir miyiz?
Ya tabii aslında özellikle enerji odağında baktığımız zaman sadece bizim ülkemiz değil, dünyadaki en büyük cari açıklara sebep olan kalemlerden bir tanesi enerji şu anda. Neden enerji? Özellikle bizim üzerine odaklandığımız yenilenebilir enerji dışında olan, yani yenilenemez olan kömür gibi, doğalgaz gibi kaynaklar tamamen jeopolitik konuma göre, tamamen coğrafi yapıya göre belirli bölgelerde çıkan kaynaklar. Bu da neye sebep veriyor? İşte bizim ülkemizde de olduğu gibi veya Avrupa'da da olduğu gibi o bölgede çıkmayan petrol, doğalgaz ve kömür gibi kaynaklar için başka ülkelere bağımlı olmaya sebep oluyor. Bu bizim ülkemiz için de geçerli. Şu anda ve geçmiş yıllarda da aynı şekilde en büyük cari açığa sebep olan konulardan bir tanesi enerji kaynağı. Biz şu açıdan çok avantajlıyız ülke olarak. Güneş ve rüzgar gibi büyük yenilenebilir enerji kaynaklarının tamamına yüksek verimle sahip olabiliyoruz. Yani konumumuz gereği hem yüksek ışının miktarlarına sahip olabiliyoruz hem de yüksek marjlarda rüzgar hızına ve bölgelerine sahibiz. Bu da bizim ülkemizde şunun önünü açıyor. Biz kendi kendine yetebilen, tamamen bütün enerji ihtiyacını yenilenebilir enerjiden üretebilecek bir konuma gelebiliriz. Tabii bunun için belirli inisiyatifler almak, belirli yatırımlar yapmak gerekiyor.
Pekala, mesela akla şurada yani bu aşamada şöyle bir soru geliyor. İzin verilmiyor. Mesela örnek veriyorum, rüzgarla ilgili kısımda sesten dolayı ya da işte kuşların göç yollarını etkilemesinden dolayı deniliyor. Güneş enerjisi son dönemde benim özellikle dikkatimi çekmeye başlıyor. Yani çok fazla derecede bir güneş tarlaları, yani güneş bu oluşturulan panellerle oluşturulan tarlalar var.
Bunlar da işte doğaya zarar veriyor, vermiyor olgusuyla ilerlenen bir şey. Yani her şeyin enerjiyle ilgili aslında bir bahanesi oluyor karşımıza çıkarılan ve en nihayetinde istedikleri yerlere getirmeye çalışıyorlar. Ne diyorlar? İşte nükleer santral kuralım diyorlar. Ne diyorlar? İşte kömür madeni çıkartalım, madene indirelim. Ya burada biraz sanıyorum Türkiye burjuvasinin de bizi itmek istediği bir nokta var. Sermayenin daha doğrusu. Yani bununla karşılaştırdığımızda ne gibi bir sonuç çıkartabiliriz?
Ya tabii şu an bizim ülkemizde de enerji tarafındaki birçok büyük kaynaklar şu an işte kömür gibi, doğalgaz gibi, petrol gibi büyük şirketlerin elinde. Öyle olduğu zaman enerji sektöründeki bütün istedikleri gibi bütün dengelerle oynayabiliyorlar. Hatta bununla ilgili fıkravari bir tane hikaye var. Müsaadenle onu da anlatayım. Tabii ne kadar gerçek, ne kadar doğru bir hikaye bilmiyorum ama zamanında bir bakanımız, enerji bakanımız diyeyim, Çin'e gidiyor bir konferansa.
Tabii.
Çin'de tebrik ediyorlar bakanımızı. Diyorlar ki sizin ülkeniz Türkiye olarak dünyada bu solar kolektörler var. Çatının üzerine konup suyu ısıtan, su için kullanılan. Dünyada lidersiniz diyorlar bu konuda. Hani devlet olarak ne yaptınız? Neler yaptınız? Ne destekler verdiniz diyorlar. Hani bunu başardınız. Dünyada lider oldunuz bu konuda. Bakan yardımcısına soruyor. Yardımcısı kendi yardımcısına soruyor. En son işte yaveri Türkiye'yi arıyor. Diyor ki hani biz ne yaptık ki bu konuda lider olduk? Dönüp bakana gelen cevap şu oluyor. Aslında hiçbir şey yapmadık, yapılmadı. Yani işin içine bürokrasi karışmadığı zaman, işin içine kanunlar, kitaplar karışmadığı zaman aslında doğal akışında hem şey anlamında, ticari anlamda hem de fayda anlamında kendi akışını buluyor bütün sektörler.
Hı hı.
Olması gereken de bu enerji sektöründe. Şu anda en ucuz enerji kaynağı tüm dünyada güneş enerjisi, birim maliyet anlamında. Zaten bu da doğaya saygılı ve temiz bir enerji kaynağı. Tek amaç önünü açmak olması lazım.
Mesela sen bu hikaye anlatımında bakanın içindeki solar enerjiyle ilgili liderlik metaforu üzerinden benim aklıma da şey geliyor. Bildiğin üzere fiziğin babası Arşimet milattan önce 212'de yaşadığı coğrafyada Romalıların saldırısını engellemek için bu Siraküza saldırı savunmasında güneş ışınlarını aynalarla kullanarak karşıdan gelen gemileri yakıyor ve uzun yıllar fethedemiyor Romalılar orayı bu bilim ışığındaki savunma tekniğiyle. Aradan yüzyıllar geçiyor. 1400'lü yıllarda da Timur gene İzmir limanında kendine saldıran Cenevizleri öldürdüğü insanların kellelerini bu merakla atarak savunuyor. İkisi de savunma ama biri bilim, biri vahşet <laughs> gibi şeyde.
Bugün Çin'de bizim bakanın etrafına bakıp sorduğu ya biz böyle bir şey var mıydı gibisinden bilimin gücünü değerlendirdiğimizde evet, yani Arşimet'in bir aynadaki aynaya almış olduğu o güneşin yoğunluğunu, enerjisini dönüştürdüğü kısmıyla şimdi biz aradan yüzyıllar geçmesine rağmen kendi ülkemizde hala ve hala doğanın bize sunduğu imkanları yeterli düzeyde kullanamamak gibi bir sıkıntımız var. Dolayısıyla hani burada bir büyük bir arayış çerçevesi. O yüzden sana şeyi sormak istemiştim. İşte biz kendi enerjimizi üretmek konusunda ne gibi engeller oluyor diye. Sanıyorum bunun için de daha çok yol kat etmemiz gerekecek.
Öyle. Şimdi orada elde bir güç var. Önemli olan bir gücü nasıl kullanmak? İşte Arşimet gibi bilime dayalı bir şekilde gerçekten faydalı hale getirmek mi? Yoksa tam tersine vahşeti destekleyerek ilerlemek mi? Bu gücü kullanamamak mı? Asıl nokta bu. Hani bir hidrojen üzerine çalışan en başta söylemiştim, bir girişimimiz de var yeşil hidrojen üzerine. Orada şu anda geliştirdiğimiz yapay zeka destekli yazılımla yeşil hidrojen tesislerinin ilk planlama aşamasını optimize ediyoruz. Yani en verimli hidrojen yatırımının nasıl hesaplanabileceğini hesaplıyoruz yazılımla saniyeler içerisinde. Şimdi hidrojen sektörü de aslında buna çok güzel bir örnek. 1970'lerde tekrardan gündeme gelmişti yeşil hidrojen konusu. Şimdi petrol lobisi dediğimiz aslında petrol sektöründeki firmalar hidrojeni hep bir petrolden sonra gelecek yine para kazanabilecekleri bir kaynak olarak gördüğü için arada hortlatıyor bu konuyu. 1970'lerde tekrardan bir denemişlerdi. Acaba petrolün sonu mu geliyor? Hani hidrojen için orada konumlanmamız mı lazım diye. Sonra fark ettiler ki petrolle daha gidebilirler. Şimdi 2020'ler itibariyle tekrardan o alana ilerliyorlar. Burada önemli olan bu konuda mesela elde bir güç var. Hidrojen dediğimiz bir güç. Doğalgaza alternatif, kömüre alternatif bir güç. Ama bu hidrojeni nasıl üreteceğiz? Şimdi hidrojeni yine doğalgazla, yine kömür kaynaklarını üreteceksek şu anda mevcuttaki petrol şirketleri gibi hiçbir manası yok. Çünkü yine karbon emisyonu yüksek, yine küresel ısınmaya sebep olan bir üretim modeli oluyor. Ama bizim üzerine çalıştığımız yeşil model, yani yenilenebilir enerji kaynaklarından hidrojen ürettiğimiz zaman o elimizdeki gücü Arşimet gibi elimizdeki gücü faydalı bir amaç için kullanıp yine burada kendimizi savunuyoruz küresel ısınmaya karşı ama faydalı bir şekilde ilim çerçevesinde savunmuş oluyoruz.
Hidrojen burada araya girmek istediğim durumda şöyle. Yani su tamamen sudan üretilmiyor mu hidrojen yakıtı?
Tabii aslında hidrojen su dediğimiz hidrojen ve oksijenden oluşuyor. Şimdi biz burada saf suyu elektrolize ederek, yani yenilenebilir enerji kaynaklarından ürettiğimiz elektriği vererek hidrojene ve oksijene ayrıştırıyoruz. Bu sayede ne oluyor? Hiçbir şekilde bir karbon atığı çıkarmadan, hiçbir şekilde bir karbon emisyonuna çıkarmadan yüksek derece enerji miktarına, yüksek yanma oranına sahip olan hidrojeni elde etmiş oluyoruz.
Bunun depolanmasında yani çünkü bildiğin gibi yani şu anda bile günümüzde bizim enerji kaynaklarıyla ilgili en çok tartıştığımız şeyler yani sadece kaynağı üretmek değil. Aslında enerji kaynağı üretiliyor.
Evet.
Bildiği sen daha iyi bilirsin. Fakat bu kaynağın üretilmesinin dışında biz bunları ne derece depolayabiliyoruz, ne derece ulaşım imkanı sağlayabiliyoruz ve ne derece tüketimini kolaylıkla sağlayabiliyoruz. Yani bunları düşündüğümüzde bir maliyet örgüsü çıkıyor. Şimdi hidrojen sudan üretildiği durumda sınırsız bir kaynak gibi geliyor. Yani sonuçta bir su. Yani bir örnek veriyorum, bir nükleer enerji bugün dünyanın vazgeçtiği ve bizde hala ısrarla devam ettirilmeye çalışılan, ya baktığımızda işte Amerika'da, Kanada'da 1978'lerde vazgeçiliyor, işte Almanya'da 80'lerde vazgeçiliyor, Fransa'da 90'larda vazgeçiliyor. Ama bizde hala nükleeri oluşturulmaya çalışılıyor. Yani yer edinilmeye çalışıyor ve büyük bir proje gibi anlatılıyor. Ha, baktığın zaman bunun çıktısı ya da bunun nasıl diyeyim fosil ya da işte posası diyelim mesela ya da şeyi atığı, daha doğrusu atığı sorun.
Hı hı.
Ya da işte diğer elektrik olarak baktığında mesela normal elektrik üretiminde işte her yere elektrik direği konuluyor. Ya büyük bir maliyet her yere elektrik direği koymak ve o koyduğun elektrik direkleri aslında bir noktada ulaşırken bile enerjiyi emiyor. Yani büyük bir oranda enerjiyi emen bir durumu var. Dolayısıyla bizim genel çerçevede baktığımızda bunun depolanması, bunun ulaştırılması ve tüketilmesi kısmında da hidrojen sanıyorum hem sıvılaştırma hem de hidritleştirme depolama imkanıyla daha makul bir yerde duruyor. Fakat hala ısrar edilmiyor. Senin o projen üzerinden şekillendirecek olursak yani neden bu bilinmiyor ya da yayılmıyor?
Ya tabii aslında hidrojenin şöyle bir avantajı var. Hidrojen kimyasal depolama sağladığı için bizim mevcuttaki işte telefonlarımızın bataryası veya işte arabamızın aküsü gibi lityum bataryalarla enerji depolamıyor. Kimyasal depolama yapıyor. Yani ne yapıyor aslında? Hidrojen kendi kimyasal gücünü kendi içerisinde barındırmış oluyor ve bu depolamayı da istediğimiz gibi oynayabiliyoruz. Nasıl da oynayabiliyoruz? Senin dediğin gibi hidrojeni sıvılaştırabiliyoruz. Yüksek basınçta, düşük sıcaklıkta. Veya hidrojen kimyasal bir madde olduğu için aslında farklı elementlere dönüştürebiliyoruz. Farklı kimyasal maddelere dönüştürebiliyoruz. Amonyağa dönüştürebiliyoruz. Amonyağa dönüştürüp depolayabiliyoruz. Veya hidrojeni tekrardan elektroliz edip tekrardan enerjiye dönüştürüp enerji olarak tekrar kullanılabilir hale getiriyoruz gibi çok esnek bir yapısı var. Burada aslında önemli olan konu bunu rant meselesine çevirmeden çok büyük ve kullanışsız, geleceği öngörmeyen, geçmiş teknoloji dediğimiz, bütün dünyanın senin dediğin gibi bıraktığı ve teker teker kapattığı santraller yerine, nükleer santraller yerine bu tarz esnek yapılarla biraz daha geleceği öngörerek yatırımlar yapmak ve bunun üzerine kurmak gerekiyor ülkenin de enerji altyapısını.
Ki aslında yani bu yeni keşfedilmiş ve tartışılan bir şey değil. Yani Tesla'ya baktığımızda Tesla'da yani bir yenilenebilir ve sınırsız enerji kaynağı hayali olan birisiydi. Ve bununla ilgili çalışmalar olan birisiydi.
Hı hı.
Ve hepimiz de onun hikayesini biliyoruz. Yalnızlaşan, yalnız bir profili olan birisiydi. Neydi? Çünkü sermayeye değil, gerçekten insanlığa hizmet etmeye isteyen bir yapısı vardı. Sanıyorum yani şu anda ben dışarıdan gözlemlediğim kadarıyla ya insanların bilime de bir güvensizliği var başladı artık. Yani bu tür yani bakıyorsun bilim yani diyor ya işte şu çikolatayı yersen bir doktor açıklıyor ya da işte bir şey açıklıyor. İşte sarelle yersen sağlığına iyi gelir, margarin yersen sağlığına iyi gelir diyen bir dönemle bugün de modern teknolojide işte estetikler üzerinden gelişen bir nasıl güvensizlik olgusu yerleşti. Ben kendi adıma hani kendi ülkemizde her yere HES yapıldı. Her yere HES, HES projeleri, HES projeleri ve bu HES projeleri öyle bir şeydi ki ya bir insanın hatırasını yok eden. Yani düşün köy su altında kalıyor. Doğduğun, doyduğun, yaşadığın yer su altında kalıyor. Coğrafya, bütün su kaynakların, kuyuların tükeniyor. Her yerde böyle mantar gibi patlayan bir HES yapılan ve gözümüzün önünde olan bir durumda ya ben diyorum ki elektriğin bedava olması lazım madem öyle. Yani bu kadar yoğunlukta ve hala pahalı ve hala bize bir şeyler yedirilmeye çalışıyor gibi geliyor. Buna çok üzülüyorum. Yani gerçekten de yaşam örgümüzde yani ta Tesla'dan bu yana ya da Arşimet'ten alalım hadi diyelim ki şey olarak. Yani bir bilimin insanlığa sunulan yanlarıyla ilerleyen bir yanda biz yeniden keşfetmek, o yenilenebilirliği yeniden keşfetmek, o enerji imkanlarının bu kadar mesela hidrojende atık dediğimiz şey sanıyorum buhar değil mi sadece su buhar yani başka yani bu kadar olan bir şeyde imkan verilmemesi durumunda sizin şu andaki o geliştirdiğiniz hidrojen projesine nasıl bir ilgi var ya da nasıl bir yoğunlaşma var ya da anlatabiliyor musunuz?
Tabii oksijen aslında.
Geliştirebildiniz mi? Ya da geliştirdiğiniz ve oluşan durumda da sahiplenilmeme gibi bir sıkıntısı mı var?
Ya tabii aslında orada dediğin gibi bilime olan güven kaybedildiği zaman teknolojiye olan güven de kaybedilmiş oluyor. Yani gerçekten o bilir kişi dediğimiz uzman kişi dediğimizin yaptıklarına ve söylediklerine güven kalmamış oluyor. Şimdi bizim hidrojen tarafında da aynı noktayı yaşıyoruz aslında. Burada işte HES'lerde, hidroelektrik santrallerde olduğu gibi bu tamamen gelir amaçlı olarak bakılırsa, tamamen para kazanma amaçlı olursa ki bu yüzden elektrik hiçbir zaman bedava olamaz. Çünkü tamamen o zaman da yapılan hidroelektrik santrallerin tamamı özelleştirilmiş durumda ve büyük enerji firmaları oradan belirli bir fiyat garantisiyle elektrik üretip elektrik satıyor bizlere.
Orada tamamen gelir amaçlı bir senaryo. Şimdi hidrojen kısmında da şunu yaşıyoruz. Biz bütün ürünümüzü geliştirdik. Şu an çalışan bir yazılımımız, bir ürünümüz var. Ama tabii ki burada belli bir seviyede olan kişilerin tamamı gelir amaçlı bakıyor. Yani bu geliştirilen ürün bana ne kadar para kazandırır, ne kadar sürede beni zengin edebilir seviyesinde bakıldığı zaman gerçekten arka tarafındaki bilim ve teknolojiye bakılmadığı zaman hiçbir manası kalmıyor. Yani o verdiğin örnekteki HES'lere dönüyor. Tamamen gelir amaçlı, bütün anıları yok eden, bütün doğayı aslında yok eden, katleden ve sadece para kazanma amaçlı yapılmış bir yatırım haline gelmiş oluyor.
Bu doğayla bağlantıladığımız konuya girdikten sonra bir Karşıyaka'da Belediyesi'nde İzmir'de sürdürülebilirlik ile ilgili projeniz vardı bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
O belediye çalışmasından biraz bahsedelim. Ondan sonra da Erzurum Köprüköy'deki çalışmaya ben de biraz bahsetmek istiyorum sonrasında.
Tabii Karşıyaka Belediyesi de İzmir'de bir ilçe belediyemiz Karşıyaka Belediyesi. Orada yaklaşık 1,5 sene bütün danışmanlık ve raporlama süreçlerini yürüttük. Orada yürüttüğümüz çalışmada da belediyenin tüm işleyişini sürdürülebilirlik ölçeğinde, ki sürdürülebilirlik çok geniş bir kavram. Her şeyin bütün kelime öbekleriyle birleşebiliyor. İşte birazdan konuşacağımız sürdürülebilir tarım, işte ilk başta bu zamana kadar konuştuğumuz sürdürülebilir enerji gibi arkasına konan bütün kelime öbekleriyle birleşiyor.
Mekanda sürdürülebilirlik, mekanda sürdürülebilirlik, modada sürdürülebilirlik.
Kesinlikle ya. Ya her şey sürdürülebilir finans. Örneğin o parayı sürdürmek, daha fazla nasıl arttırabilirim o parayı aslında o kavram. Biz Karşıyaka Belediyesi'nde hem finansal hem çevresel hem de sosyal anlamda bütün çalışanların hakları, Karşıyaka'nın çevreye duyarlılığı, yaptığı ya ve planladığı yenilenebilir enerji projeleri ki Karşıyaka Belediyesi elektrik ihtiyacının büyük bir çoğunluğunu güneş enerjisinden üretiyor şu anda bizim sürecimiz sonucunda. Bunların tamamını 1,5 sene boyunca danışmanlığını yapıp bir sistem haline getirdik ve bunu uluslararası standartlarda sürdürülebilirlik raporlamasını yaptık. Ve bunu da yapan ilk belediyelerden bir tanesi oldu, yerel belediyelerden bir tanesi oldu Karşıyaka Belediyesi bu işin sonunda. Ve günün sonunda çevresel, sosyal ve finansal anlamda kendini bilen, kendini ölçebilen ve bunu sürdürülebilir hale getirebilecek bir sisteme sahip olan ve yine ülkedeki ilklerden biri olarak kendi içerisinde bir sürdürülebilirlik ofisi olan bir ilçe belediyesi haline geldi Karşıyaka Belediyesi ki Köprüköy'le ilişkisi de o süreç içerisinde başladı.
Evet. Yani bu noktada ben şeyi çok önemsemiştim. Yani o Karşıyaka'da çalışmanızı, çünkü bir kente indirgeyen bir yapısı vardı kentin bütünlüğüne ve bu önemsediğimiz durumu da Erzurum Köprüköy'de biz tarım üzerinden şekillendirmeye çalışmıştık. Permakültür projesi senin de takip ettiğin kadarıyla da bizim de takip ettiğimiz kadarıyla da lokal düzeyde kalan bireysel insanların işte benim çiftliğim var, o çiftliği ben permakültür projesi kapsamında nasıl oluştururum noktasında bakıp Parası olan insanların yaptığı bir şeydi. Permakültür de neydi? Sürdürülebilir tarım dediğimiz olayda dış girdisi olmayan, yani gübresi, işte şebeke suyu, işte kuyu suyu, bilmem bu tür girdileri dışarıdan bağımlı bir şekilde değil, yağmur suyunun depolanıp kullanıldığı, işte çöpleri ayrıştırarak yapmış olduğu solucan kürüdür falan şeylerle kendi gübresini yapan ve toprağını besleyen ve toprak üreten bir felsefe üzerinden gelişen bu dinamizmi biz Köprüköy'de, Erzurum Köprüköy'de toplumsal bir yaşama indirgemeye çalıştık ve anlam da bulmuştuk. Kaymakamlıkla görüştük, Tarım Müdürlüğü'yle görüştük, belediyeyle görüştük.
Hı hı.
Hepsi de anlamlı bir şekilde yaklaşmıştı. Arazimizi belirlemiştik. Bir kamusal bir arazi, mali hazinesine ait ve oranın kentin sembolünden olan Aras Nehri'nin kenarında Çoban Dede'nin olduğu bir bölgede orada bir yetiştiricilik yapmak ve oradaki bütün toplumu da ayrıştıracağı çöpleriyle de oraya dahil edebileceğimiz bütünlüklü bir şeydi. Bunu belli bir noktaya ilerlettik ve bu kamusal alanda başarmış olsaydık sanıyorum Erzurum gibi, Erzurum'un bir ilçesinde bunu başarmak hani güneşin doğudan doğuşu gibi anlamlı bir yere oturacaktı. Fakat tabii bizim için de yeni bir süreçti. Bulunduğumuz yerde bunu çok fazla ilerletemedi. Ama biz, sen de ben de biliyoruz ki bu yaşamın ileriki boyutunda oluşturabileceğimiz, oluşacak bir yaşam tarzı olmak zorunda. Çünkü kaynaklarımız her geçen gün daha daha azalıyor ve bu azalmakla birileri artık Mars'a gidip yaşama zenginliğiyle bir kendine alternatif düşünürken bizim dünyadan başka bir alternatifimiz yok. Ve bu anlamda sizlerin çabası çok önemli. Yani senin hem alanın itibariyle çünkü biliyoruz ki sizler oradan senin ve ekibin arkadaşlarınla sınır dinlemiyorsunuz.
Hı hı.
Yani ben İzmir'deyim, İzmir'de bu fikirlerimi, bu yaşamımı paylaşacağım demiyorsunuz. Bugün Erzurum'da bile fikirlerinizle olabiliyorsunuz. Yani umarım onu besleyen bir süreci sizin de önünüzü açan ve fikirlerinizin de alan bulduğu şey olur, imkanlar olur. Çünkü biliyorsun Türkiye'nin enerji kaynakları sadece birkaç taneyle sınırlayabileceğimiz değil. Yani bugün dalgalarla, denizdeki dalgadan da enerji üreten gelgitlerle, jeotermalle, biyokütleyle gibi enerjinin alternatiflerin yoğun olduğu ve kullanılabilecek bir durumda biz ne kadar sermayenin ihtiyaçlarından çekip bunu kamusal alana indirirsek sanıyorum ülkemiz ve yaşadığımız coğrafya adına o kadar anlamlı bir yere oturacaktır diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Ya tabii mesela burada permakültür özelinde Köprüköy'de planladığımız, yapmaya çalıştığımız, hayal ettiğimiz proje aslında Köprüköy'deki tarımın sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi. Çünkü hani permakültür tanımı da gereği kalıcı, sürdürülebilir bir tarım sunuyor. Burada eğer biz önümüzdeki yıllarda Mars'ta nasıl bitki yetiştiririz, Ay'da nasıl buğday, arpa yetiştiririz tartışmak istemiyorsak ve yine Köprüköy'de, yine Erzurum'da, İzmir'de tarıma devam etmek istiyorsak, kendi gıdamızı üretmek istiyorsak başka seçeneğimiz yok.
Evet. Umarım bu programın vesilesiyle hep birlikte bu konuda biraz daha düşünme, bu konuda biraz daha yoğunlaşma imkanını buluruz, alternatiflerini buluruz. Bu program ona da vesile olmuş olur diye düşünüyorum. Senin eklemek istediğin bir şeyler var mı alanınla ilgili tek son olarak?
Ben çok keyif aldım. Özellikle kendi alanımla ilgili anlatmak böyle bir en azından Erzurum'a, başka yerlere, Türkiye'ye, başka ülkelere yayabilmek düşünceleri çok keyifli. Ben de aynı şekilde bu fikirlerin yayılıp aynı düşünce yapısının filizler misali farklı beyinlerde yeni filizler açmasını temenni ediyorum ve diliyorum.
Bir de kapatmadan önce senden ricam, yani bu özellikle hidrojen kısmının somutlaştığı ve ilerlediği boyutta onunla ilgili de ayrı bir program yapmak isterim açıkçası seninle. Yani biraz daha somut şey üzerinden, yani bir pratik olduğu durumda. Çünkü sanıyorum buna oldukça ihtiyaç olacak.
Hı
Yani geleceğin sanıyorum hidrojen yakıtı hali hazırda kullanılan yakıtların dan %40 verimli gibi bir oran çıkıyor ortaya. Yani sunduğu imkanlar ve ortaya koyduğu enerji bakımından ve çevre temiz olması açısından, en azından temiz olması açısından bu konunun, bu kısmın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
hı.
Sesini bizlere ulaştırdığın için teşekkür ederiz. Çok sağ olasın. İlerideki projelerinde de tekrar görüşmek ümidiyle şimdilik hoşça kal diyelim sana. RadyoKalender dinleyicilerimize de şimdilik hoşça kal derken, hoşça kalın derken programımızı burada sonlandırıyoruz. Bir dahaki bilim, sanat ve kültür üzerine yapacağımız sohbetlerde görüşmek üzere. İyi akşamlar.